Uyarı: bu videoda tanımadığımız insanlara karşı ağza alınmaması gereken ve bizi rezil bir insan olarak gösterecek şekilde ağır küfürler edilmiştir. Kendilerinden özür dileriz.
İpço.
Ha.
Şimdi bak hazır Sezer yokken.
Hı hı.
Aga artık bu Sezer'le alakalı kesin kararlar vermemiz şart.
<laughs> Şımardı değil mi?
Nasıl şımardı be?
Biraz şımarıklığı var onun yani.
Niye böyle?
Ya abi
Tamam da benim merak ettiğim şey şu. Şimdi şımardı tamam hadi hakkıdır kardeşimizdir.
nedir?
Kanımız canımız. Peki bizim yüzümüzden mi şımardı?
Fakat bizim yüzümüzden değil de o bir proje yaptı ya. O bir böyle bir tatminliğe ulaştı.
Hı.
Hani ben yapabiliyorum hesabı.
Ay zaten hatırlıyor musun? Yok işte ay projem var ben oynayamam. Yok işte
Aynen.
Geldim.
proje yapacağım. Hı, tamam.
<clears throat>
Şey yapma fazla sonra konuşuruz onu.
Yok tamam tamam.
Arkamdan konuşan götünden sikeyim.
Ne alaka?
<laughs>
Ne öyle içimden geldi.
Çünkü içine neyse.
Ne?
Ne?
Ayıp lan, şey ayıp lan. Yapmayın lan. Siz kardeşsiniz oğlum.
Ne olacak lan?
Yapmayın lan.
Ascent gelirse Egemen'i götten.
Ağır konuştu.
Phoenix oynamak istemiyorum. Başka çarda bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun lan? Reyna oynasana.
Hadi oynayayım senin için.
Ne kadar kalpsiz olduğumu bir bilseler.
Egemen Sezer'in iti oğlu diyebilir miyiz?
<laughs>
Rica etti. Ricasını kırmadım.
Rica emir verdi.
Emrettim oğlum. Ne ricası ama.
Direkt dedi ki köpek dedi.
<laughs>
Oğlum nereye gülüyorsun? Kodumun adamı.
Kay var ya.
Maalesef.
Reyna da var. Jet de var. Bunlar hep şey amına koyayım.
Reyna'nın nick Smurf Bey diyor. Bir ufaktan tırstık mı?
Yok ya ama normal oyuncu yok zaten bu eloda.
Şirin de olabilir.
Ne yapıyorsun sen?
Ne diyorsun lan? Bu nasıl mikrofon ya?
Oğlum görmeden niye attık amına koyayım?
Geliyorlar size.
Ayakta kalan son oyuncu.
Damn.
O adamın bıçağı bu arada üç yüz dört yüz lira.
Ve
Hangi adam?
Bizim herifteki.
Gözlerini kapatalım.
Ananı sikeyim.
Duvar kör. Şu A'yı bir tut artık be. Yeter be Bipço.
Reyna site'da bu arada, haberiniz olsun.
yüz kırk vurdum.
Görünmez oldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Oy bela olacak. Başımıza bela olacak.
on canı var.
Can çekti, o fırladı.
Ne?
Geliyor. Çok iyi. Ah be. Ulan bela oldu.
Sezer anka kuş oldu.
Yüzüme bak. Ve yanında olduğumu unut.
Amını sikim ya. Oğlum bu Elo'da kalmadı mı normal oyuncu amına koyayım ya?
Onlar birer pil ve benim şarjım azaldı.
<clears throat> Onlar birer piç. Vipço şu A'yı tut bak harbi gözünü çıkaracağım ha. Egemen şu amına koydum C'sini tut artık.
Sen ne sike arıyorsun peki?
Spike yerleştirildi.
Oha be.
Lan nereden gördü? Neyse sakinim sakin, yazmayacağım, küfür etmeyeceğim.
Bakalım herkes neredeymiş?
Soba nasıl gördü?
Ayakta kalan son oyuncu.
<sighs>
Dünyalarını karartalım.
Raporla. Eee aga Smurf raporu yok ki. Diyorlar ki istediği gibi oynar.
Senin de ananı sikime mal. Kime diyor lan?
Herhangi birimiz olabilir.
Acımak yok.
<laughs> Hadi oğlum bir tane şeref eli lan.
Ya kendi aralarında kaybediyorlar. Bizi s-
Hadi be bir, birkaç tane vuralım bir el alalım amına koyayım.
dokuz sıfır ne? <laughs>
<laughs>
Şifa.
Tecavüz ettiler bize yani.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi bir el lan.
Hadi lan. Az sikeyim.
Ananı
Spike yerleştirildi.
Gözlerini kapatalım. Titriyecekler.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Hadi lan bir el lan.
Gerek kalmayacak. Harca gitsin.
Yo, Ben, ben geleni yapıyorum da bir tane mal var oyunda.
Hadi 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 hadi.
Kınıcı.
Buraya ne yapayım ben amına koyayım?
Spike A'da düştü.
Nasıl oldu o?
Gelmiş bile içeri amına.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya oha oğlum, gördünüz mü öldürüşü?
Ben bunu raporladım bu arada.
Sanki şey var. Scream var karşımda amına koyayım.
Bir el alırsak moralleri çöker bak harbi diyorum.
Fakir tesellisi amına koyayım.
Gir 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 siktik amına koyayım.
Amına kodum çocukları gel.
Ne görecekler ki?
Kur kur kur.
Ben bu arada haberiniz olsun.
Heyecanlanmayın bak ilk winimiz heyecanlanmayın.
Heyecan yok, heyecan yok.
Spike yerinde.
Kafaya vurdum.
Arkadan geldi.
Kafaya vurmamışım, yalan söyledim.
İki tane arkada.
Arkada yok lan adam.
Bir düşman kaldı.
Oley lan!
Lan ne oldu lan?
Ne yapıyorsunuz lan?
Hadi hadi döndük. on iki on iki on iki on iki.
Bak bir el aldık şimdi moralmen bittiler amına koyayım. Masanın altına girdiler ama utancından.
Yalanlarını, yalanlarını. <laughs> Çok sinirliyim amına koyayım.
Gözlerini kapatalım.
C bomboş, gel gel.
Ne görecekler?
Bir tane de attım. Aa, aldı beni.
Böyle sikerim adamı.
Böyle sürekli ace atıyor ya.
Girdi mi A'ya?
Helal oğlum.
Koşuyorlar arkamda.
Bir düşman kaldı.
Sage kaldı. Batu can var mı?
Senin için.
Eyvallah. Arkadan geliyor.
Oğlum hangi arka onu
Ha yok, buradan geliyor, buradan geliyor.
Niye kafanı çıkartıyor?
yenmek istiyor. Ses de verdi Bigfoot.
Burada. Allah'tan kötüleri kalmış amına koyayım.
Helal lan bu.
Dolduruyorum.
Böyle devam edersek bak harbi diyorum alırız lan.
Nereye alıyorsun amına koyayım?
Oğlum harbi diyorum lan.
Saldırıya geçseler hadi uzattık diyelim on iki on iki. Saldırıya geçten G G. Yine C mi
Reyna şimdi beş
Yine alacağız.
deniyoruz peki?
yıl alacak hadi.
Duman atıyorum.
Tozu dumana kattı. Tozu dumana kattı.
Tam sol, tam sol, tam sol.
Burada adam gördük lan. Gitti.
Öldürüldü.
Ayakta kalan son oyun.
Ya ay bu sovayı ya. Oo.
Üçü yerde.
Ah be.
Ben daha kaç kişi vuracağım ama.
Ya kanki sikeyim böyle oyunun anasının amını ya.
Savunucular kazandı.
İvmeyi çok iyi yakalamıştık amına koyayım.
Ha sok havana götünü sok amına koyayım. O kadar istedik istedik. Bizim M V P'nin on kili var. O da Sezer zaten. Adamlar yirmi yedi.
<laughs>
Aa, Raze açıldı lan.
Razi.
Artık Raze'im var. Ama o kadar.